Gençliğinde Yeniçeri Ocağı'nın 28. ortasına yani taburuna yazıldığı için lakabı 28 olan Mehmet Çelebi, 1720 yılında Padişah 3. Ahmet tarafından büyükelçi olarak Fransa'ya gönderilmiştir. Fransa'da bulunduğu süre içerisinde yaşadıklarını, gördüklerini yazıp padişaha verdiği rapor bugün Paris'te Bir Osmanlı Sefiri 28 Mehmet Çelebi'nin Fransa Seyahatnamesi adıyla basılıdır. Kendisinin kalabalık bir maiyetle yaptığı bu seyahatte Fransızların kendilerine gösterdiği ilgiyi şöyle tarif ediyor 28 Mehmet Çelebi: "Kanal ile gelirken halkın bizi seyretmeye rağbeti öyle bir mertebedeydi ki 4-5 saatlik yerlerden gelip nehrin kenarından bizi seyrederlerdi ve birbirinin önüne geçmek isterken nehrin kenarından suya düşerler idi." Başka milletlerden insanları görmeyi bu kadar arzulamak bugünün insanların zor anlayacağı bir durum. Şu anda internet vasıtasıyla istediğimiz milletten insanın neye benzediğini, karakteristik özelliklerini görebiliriz. Fakat o dönemde ancak yaşadığı coğrafyanın el verdiği ölçüde farklı ırklardan insanla karşılaşabiliyor insanlar. Mesela Bordeaux şehrindeki bir mareşalle ilgili şöyle bir anekdot yer alıyor sefaretnamede. Meğer Merşal yani mareşal Osmanlı hiç görmemiş, bizi görmek istermiş. Davet itsek elçi efendi gelmez diye hanemize gelmeyi göze alamamış. Sefaretnamenin başka bir kısmında karşılama heyetinden bir görevlinin bizim memleketimize bu yakın zamanda Osmanlı'dan elçi efendimizden başkasının geldiği olmamıştır. Halkımız Osmanlılar nice kişilerdir deyu efendimizi görmekten haz ederler diyor. 28 Mehmet Çelebi şehir şehir gezerek yer yer konaklayıp Paris'e doğru giderken Fransızların garip karşılanacak adetleriyle karşılaşıyor. Mesela kralın yemek yediğini seyretmek isteyen varup seyretmesine izin alır. Adetleri böyleymiş. Daha garip olanı ki kral yatağında nasıl yatar ve nasıl kalkar ve nasıl giyinir. Seyru temaşa ederler imiş. Örneğinde olduğu gibi. O dönemde Fransa Kralı 15. Louis tahtta ve henüz 11 yaşında bir çocuk. Gariplikler bitmiyor tabi. Şimdi de benim garibime giden bir hadiseyi paylaşayım sizinle. Merşal, kralımızın güzelliğine ne dersiniz diye sual eyledi. Maşallah dedik. Henüz 11 yaşında 4 aylıktır. Şimdi boyu bosu ile hiç güzel olmaz mı? Hem saçları da takma değildir. Bakın deyu kralı tutup arkasını çevirdi. Biz dahi saçlarına yapışıp ohşadık. Yürüyüşü dahi güzeldir. Şöyle yürüyünüz görsünler dedi. Kral dahi divanhane ortasına varıncaya kadar seyirtip avdet eyledi. Daha süratli hareket eyle, koştuğunuzu dahi görsünler dedi. Kral dahi tekrar koşarak divanhane ortasına varıncaya kadar seyirtip avdet eyledi. Merşal beğendiniz mi deyu sual eyledi, biz dahi barekallah deyu cevap eyledik. Şimdi kusura bakmayın ama Merşal Efendi bayağı kurbanlık koyun muamelesi yapmamış mı Kral 15. Louis'e? 11 yaşında 4 aylıktır, gel saçına dokun, yürü, koş. Bu Fransızlar gerçekten mezhebi geniş insanlar.
Tabi Merşal şu olaydan anlayacağımız kadarıyla bak biz değerler eğitimi de veriyoruz burada şşş deyip göz kırpıyor adeta 28 Mehmet Çelebi'ye. Ve kral bazı cevherleri kendisi elimize verip gösterirdi. Bu esnada Lala Merşal kraldan sual edip bu cevher kimindir dedi. Kimin olsa gerek benimdir dedi. Yok senin değildir, başındaki tacındır dedi. Sefaretnamenin ilerleyen kısımlarında Ramazan ayında iftar ederken kendilerini seyretmek isteyen hanımların bu isteğini elimizden ne gelir, hoş geldiler, sefa geldiler diyerek kabul ediyorlar. Sonra 200 kadar avrat altın ve zinet içinde ve elmaslara batmış halde gelip karşı be karşı sandalyelere oturdular diyor. Bizimkiler iftar ediyor, teravih kılıyor, Kur'an ve ilahi okuyorlar, kadınlar da hayran hayran izliyorlar. Dikkat çeken bir diğer hususta 28 Mehmet Çelebi sefaretname boyunca habire fışkiyeden, bağdan, bahçeden bahsedip duruyor. Teknik gelişmelere dair pek az şey var. Mesela bir rasathaneye yaptıkları ziyaretle ilgili şöyle bir bilgi var. Biz dahi ol durbin ile aya baktık. Gayet büyük görünürdü. Durbine sığmaz idi. Hepsi bize öyle göründü ki, içi sünger gibi bir ekmek somunu ortasından kessek nasıl görünürse öyle bir hali vardı. Güya ayda çukurlar ve tümsekler olup, çukur yerler gölge olmağla mavi renkte görünür, zemini ise beyaz ve berrak görünürdü. Fransız İhtilali 28 Mehmet Çelebi'nin Fransa'ya yaptığı bu seyahatle aynı yüzyılda gerçekleşecektir. Çelebi'nin yıkılacak düzene son bir bakış atmasıdır bu sefaretname ve ne kadar yıkılacak yeri varsa hep oraları gösterilmiştir. 28 Mehmet Çelebi'nin Fransa'daki bir bahçeyi temaşa ettikten sonra kurduğu şu cümleyle bitirelim yazıyı. Dünya, müminlerin hapishanesi, kafirlerin cennetidir.